Uzak şehirde büyük hesaplaşma, Boran'ın sonu mu geliyor? Mardin semalarında helikopter sesleri yükselirken, uzak şehirde taşlar yerinden oynamaya başladı. Cihan Albora'nın o helikopterden çıkıp Alya ve Deniz'i Boran'ın elinden çekip alması, izleyici için bölümün tek gerçek tatmin anıydı. Peki, şimdi ne olacak? Boran bu yenilgiyi hazmedebilecek mi, yoksa intikamı çok daha tehlikeli mi olacak? Boran ve Ecmel ittifakı, tehlike büyüyor. İzleyicinin sabrını taşıran Boran meselesi, yeni bölümde bambaşka bir boyuta taşınıyor. Ecmel'in Boran'ı Alboran konağından çıkarmak için yapacağı hamle, Sadakat Hanım ile onu karşı karşıya getirecek. Ancak asıl teori şu, Ecmel ve Boran'ın kuracağı karanlık işbirliği, Cihan'ı hiç olmadığı kadar zor bir durumda bırakabilir. Boran'ın Alya'yı aslında hiç sevmediği ve onu sadece Kanada'ya gitmek için bir bilet olarak kullandığı gerçeği de yakında gün yüzüne çıkacak. Sizce de Boran artık hikayeyi ileri taşımak yerine geri sardırmıyor mu? Cihan ve Alya, yeni bir dönem mi başlıyor? Alya'nın gitmeyip Cihan'ın yanında kalması, dizinin gidişatını tamamen değiştirdi. Cihan'ın artık annesi Sadakat'e karşı daha sert bir duruş sergileyeceği ve kontrolü ele alacağı düşünülüyor. Hatta en güçlü ihtimallerden biri, Alya'nın hamile kalmasıyla Alboran konağında yepyeni bir sayfa açılması. İzleyiciler şimdiden Alya ve Cihan'ın mutluluğunu, hatta bir düğün görmeyi bekliyor. Bulgarlar Mardin yolunda. Aylardır beklenen o büyük tehdit nihayet şehre giriyor. Bulgarların hikayeye dahil olmasıyla birlikte Boran'ın hikayeden sökülüp atılması artık an meselesi. Senaryo teorilerine göre Bulgarlar resmiyette Boran'ın eşi göründüğü için ilk olarak Alya'yı hedef alabilir. Bu durum Cihan ve Boran'ı istemeden de olsa aynı hedef doğrultusunda bir getirebilir mi? Kaya ve Zerrin, tek umut ışığı dizinin nefes aldıran tek romantik alanı Kaya ve Zerrin hattı olmaya devam ediyor. Zerrin'in bebeğini kendi gözleriyle görecek olması ve Demir Baybars'ın tehditlerine rağmen geri adım atmaması büyük bir kırılma yaratacak. Kaya'nın bebeğinin yaşadığını öğrenmesi, Alboranlar için adaletin rengini tamamen değiştirebilir.